Ya ben umarım doğru yere gidiyorumdur. Bir de yani gittiğim yerde umarım bir şey çıkmaz. Şu taraftan gideceğim. Ya karşıma bir şey çıkmazsın, benim için sıkıntı yok ya vallahi. İyi ki bir şey çıkmasın dedim. Bakayım. Biraz boğazım ağrıyor ama. Abi başka ya vallahi sürekli konuşmak gibi bir şey yap. Aa, ya bir şeyden bahsediyorum ben burada, sen beni burada öldürüyorsun. Öyle şey olur mu ama ya? Şey var, bar var. Bara gireceğiz. Bir şey var. Tamam. Tamam. Asıl konu ona bakmamak. Tamam. Tamam abi, buradan koşacağım. Bak karşıda bir canavar var. Geçtim lan. Vallahi geçtim. O ne lan, bir şey geliyor. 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 Gördüm lan seni. Vallahi gördüm ya. Orada. Lan bir tane daha var. Oğlum her geçişte mercenary var ya, bu ne? Adamlar burayı sahiplenmiş. Bir de bir şey diyeceğim. Şuraya çıkılıyor mu lan? Kedimi çıkarım ben oraya. Ben oraya çıkarım. Parkur abi. Dur. Ana ben buraya geldim de çıkılmıyor. Yok daha çıkılmıyor. Tüh.
Az siktir, P S I Storm mu? Communication lost dedi. Connection lost diyor. Hocam. Hocam az siktir. E, az siktir emisyon. Tamam, burası shelter mı? Ha. Oy emisyon. Vallahi korktum ha.